Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alp Göker. Clash of Clans videoları çekeceğim. İlk bölümde size sadece yaptığım bir maçın tekrarını göstereceğim. Oyun Türkçe yapılıyor biliyorum ama bence İngilizce daha zevkli. Bu maçı onlar bana saldırmıştı. Benim defansım kazandı. İzleyelim. Burada altınlarımı çalmak istemiş ama goblin kullanması gerekiyordu. %48 olarak kazanmış. Yani %100 olarak kazansaydı yenecekmiş. Ama %100 yapmamış. Burada bir sürü göndermiş ki havan tarafından hepsi ölmesin diye. Havan çünkü bildiğiniz gibi çok iyi vuruyor. Ama çok uzun sürede. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Niye saydığımı bilmiyorum. Savaşımızın bitmesine 20 saniye var. Bu kısa bir video oldu. Ama bunun hemen ardından yeni bir video daha çekeceğim. Onda değişik şeyleri göstereceğim. Burada bu arada kışlayı kırdılar. Altın madenime saldırdılar. Ve son adamlarını da burada El Fatiha. Bu kadar kazandım.